Bütün sayıların sıfırıncı kuvvetinin neden bir olduğunu hiç düşündün mü? Nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsan şimdi beni izleyebilirsin. Baktığımızda üç üzeri sıfırda birdir, yedi üzeri sıfırda, beş milyon üzeri sıfırda bütün sayıların sıfırıncı kuvvetinin bir olduğunu biliyoruz ama neden? Şimdi bakalım. Mesela arkadaşlar bu sayı üç üzeri bir eksi bir olarak yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Ki ben şunu da biliyorum üslü ifadeler kuralından dolayı. Bu sayı üç üzeri bir çarpı üç üzeri eksi bir olarak yazılabilir mi? Evet hocam yazılabilir. Sonrasına baktığımda üç üzeri birin üç olduğunu biliyorum. üç üzeri eksi birin bir bölü üç olduğunu biliyorum. Dolayısıyla üçler gittiğinde cevap olarak bana bir kalıyor mu? Evet. Hangi sayıyı yazarsan yaz olur. Biraz büyük bir sayıda bakalım istersen. iki yüz otuz üçün birinci kuvvetinden birinci kuvvetini sıfırı böyle dağıtarak yazarsam iki yüz otuz üç üzeri bir çarpı iki yüz otuz üç üzeri eksi bir olarak parçaladığımda iki yüz otuz üçün birinci kuvvetinin iki yüz otuz üç olduğunu biliyorum. Çarpı iki yüz otuz üç üzeri eksi birin bir bölü iki yüz otuz üç olduğunu biliyorum. Dolayısıyla iki yüz otuz üçler gittiğinde bana cevap olarak bir kaldığını biliyorum. Bu gibi soru çözümlerinin gelmesini istiyorsan abone olup takip edip bana destek verebilirsin. Görüşmek üzere, sevgilerle.